Değerli bir isim bizimle birlikte canlı yayın konuğumuz. Tüm bu süreçleri kendisiyle konuşacağız. Acil tıp uzmanı Profesör Doktor Başar Cander canlı yayında konuğumuz. Başar Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler Duygu Hanım.
Evet efendim, şimdi e, malum koronavirüsle yaklaşık bir yıldır mücadele ediyoruz. Aşılama çalışmaları da bir yandan hızlı bir şekilde devam ediyor. Ancak bir de mutasyonlu virüs tabii hayatımıza girdi bu süreçte. En son Sağlık Bakanı'nın açıklaması Fahrettin Koca'nın otuz yedi ilde görüldüğü yönünde mutasyonlu virüsün. İlk mutasyonlu virüsten başlayacak olursak konuşmaya efendim. Şimdi bu mutasyonlu virüsün bizim diğer virüsten farkı nedir?
Şimdi bu, bu ana kadar üç tane mutasyondan bahsedildi. Daha doğrusu şöyle çok fazla sayıda mutasyon var zaten virüslerin yapısında. Şu ana kadar binlerce mutasyon olabilir, olmuş olabilir ama hani virüsün hareketini değiştiren ve öne çıkan üç tane mutasyon var. Bunlar işte Güney Afrika, Brezilya ve İngiltere'de tespit edilenler. Bunların içinde özellikle İngiltere'de tespit edilenin e, özellikle daha iyi biliniyor. O bulaşma hızı daha yüksek ama ağır hasta seyrini etkilemeyen, yani hani hastaların daha ağır olduğunu düşündürmeyen bir e, mutasyon e, durumu söz konusu. Ama Güney Afrika ve Brezilya mutasyonları biraz daha kritik olabilirler. Özellikle Güney Afrika. Onlar biraz daha hani hastalığın seyrini e, daha ağır e, bir sürece sokabilir. E, nitekim Güney Afrika'daki raporlar bunu gösteriyor. Ama şu andaki süreç içinde e, bu mutasyona uğramış virüslerin bizim acillere, yoğun bakımlara, servislere başvurularda herhangi bir değişiklik yapmadığını görüyoruz. Yani daha onlar ağırlıklarını hissettirmiş değiller. Ama bir beklentimiz şu, eğer bunlar yayılırsa biraz daha hızlı yayılacaklar. Ee, ama e, hastalık seyrinde bir değişiklik beklemiyoruz.
Hı hı. Hocam şimdi e, özellikle bu mutasyonlu virüsle ilgili bazı hani e, uzmanların açıklamaları var. Özellikle hani çift maske takılmasının önemli olduğu vurgulanıyor. Daha hızlı yayıldığı söyleniyor. Siz ne önerirsiniz?
Evet, şimdi hız fazla olduğu için koruma tedbirleri daha ciddi almak zorundayız. Bunu niye öneriyoruz? Mesela e, kovid on dokuzun ilk formlarında hep şunu söylemiştik. İşte asılı durmuyor havada. Dolayısıyla mesela siz bir yerden geçtiğinizde veya yüzeylerden alma ihtimaliniz çok daha düşük. Ama burada bu sürecin daha uzun olmasından, daha kolay bulaşma ihtimalinin olmasından dolayı tedbirlerin arttırılmasında fayda var. Çift maske de bunların önemli bir kısmını oluşturuyor. Zaten biz hastanede dikkat ederseniz, biz bunu daha bir yıl öncesinde ben daha ilk başlarda söylemiştim. Ee, bazı riskli durumlarda çift maske takmak çok daha e, koruyucu olabilir. Nitekim bu da böyle riskli bir durum. Şöyle düşünün, bu daha çok havada asılı kalıyor. Bu ne demek oluyor? Mesela birisi yürüdü gitti, siz de arkasından gittiniz. Havada asılı kalanı alabilirsiniz. E, ve bulaşıcılığı bu yüzden de daha yüksek.
Bulaşıcılık yüksek olduğu ve risk katsayısı daha yüksek olduğu için e, çift maskenin daha uygun olduğunu, özellikle riskli kalabalık olabilecek bölgelerde, yalnız olmadığınız durumlarda e, çift maskenin çok daha uygun olacağını tahmin etmek mümkün.
Hı hı. Hocam bir de e, şimdi bölge bölge en çok vakaların yaşandığı noktalarda gösterilmeye başladı. Şimdi Karadeniz bölgesi de en dikkat çeken nokta özellikle vaka artışında. E, şimdi kısıtlamalar gündemde tabii bir Mart itibariyle kademeli olarak e, kısıtlamalar da hayatımıza geçecek gibi gözüküyor. Ancak ben Karadeniz bölgesini sormak istiyorum size. Karadeniz bölgesi için nasıl bir önlem alınmalı?
Şimdi özellikle bu yerinde karar çok önemli bir mekanizma. Yani bu aslında daha önceden de gündeme getirilmiş.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'nin her yeri aynı şekilde davranmıyor olabilir. Sınırlar Covid ile ilgili değil. Yani hani ülkeler arası farklılıklar sınırlarla belirlenmiyor. Aynı şekilde şehirler arası uygulamalarda da farklılıklar olabilir. Ee, bu Karadeniz bölgesinde çok daha ağır seyrettiği bir dönemdeyiz. Bu yüzden Karadeniz bölgesinin biraz daha e, tedbirlerin, kısıtlamaların daha yüksek düzeyde olması çok şart. Kısıtlamalar burada daha ağır seyretmeli ama azalmış olan yerlerde e, biraz daha hafif e, tedbirler gevşetilebilir. Ama Karadeniz bölgesinde çok ciddi bir durum söz konusu. Bu yüzden bu dönemde e, kısıtlama tedbirlerinin arttırılması beklenebilir. Yani mesela e, biraz daha kapanma e, şeyleri e, iki gün yerine üç dört günlük kapanmalar tavsiye edilebilir ama bu il bazında ve bölgesel olmalı e, bu durum.
Hı hı.
E, rahatlamış bölgelerde ise bunu kontrol altına almamız lazım. Bir de e, çok önemli bir konu var. Karadeniz bölgesi bu kadar yaygın iken Karadeniz bölgesinden diğer illere gidişler mutlaka kontrollü olmalı. Yani yoksa aynı sorunlar bu diğer illere de taşınabilir.
Hı hı.
Yani bölgesel ve il düzeyinde kararların çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için. Acil tıp uzmanı Profesör Doktor Başar Cander canlı yayında konuğumuzdu.
Ben teşekkür ederim.
Ve bu bağlantıyla birlikte bülteni noktalayalım. Yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.